Bugün Susurluk Şeker Fabrikası'nın beklenenin üzerinde geçen yıl TÜRKİYE birinci olması kullanım kapasitesinde bu yıl bir milyon ton pancar işleyebilmesi demek, bu genel müdürlüğümüzde bizim fabrikaya sağlamış olduğu desteği çok fazla arttırdı. Bu sürdürülebilir olacak bundan sonra. Seneye de muhtemelen sekiz yüz bin ila dokuz yüz bin ton arası pancar işleyeceğiz. Bu da dediğim gibi sürdürülebilir ve devamı gelecek. Bunun sebebi de öncelikle geçen ve bu yılda toplamda yüz kişi eksilen personelimiz, emekli olan personelimiz yerine yeni yetişen personellerimizin, şu an var olan çalışanlarımızın özveriyle, heyecanla, şevkle çalışması ve bunu bir milyon tonu pancarı işleyeceği mutluluğu yaşamasından kaynaklanıyor aslında. Bizim çalışanımız iyidir, çalışanımız mutludur ve çalışanımızı yönlendiren fabrika müdürümüz teknik birimde çok iyidir. Fabrika yönetimi katkıları çok büyüktür ve ben inanıyorum ki bundan sonra Susurluk Şeker Fabrikası ilelebet üretime devam edecektir. Şeker üretmek meşakkatli bir iştir. Emek ister. Bizim emeğimiz tarlada çiftçiyle başlar. Nakliye yapan nakliyecinin emeği vardır. Fabrikaya pancar girdikten sonra fabrikamız çalışanlarından üretim yapan ham fabrika rafineriyle devam eder. Fabrikanın bakım onarım ekibi vardır. Makinistlik, elektrik atölyesi, ölçü kontrol birimleri, kaynak atölyesi, bunun yanında e, mekanik atölye herhangi bir parça üretmede çok büyük katkı sağlar. Enerji üretimimizi kazan dairesi yapar, türbin dairesi yapar. Bunların hepsi bir emek gerektirir. En büyük emeği çalışanlarımız verir. Bunu yönlendiren fabrika müdürümüzün, fabrika yönetiminin emeği büyüktür. Son iki yılda fabrika müdürümüzün yatırım taleplerini kabul eden ve tüm yatırımları gönderen Sayın Genel Müdürümüz emeği çok büyüktür. Bugün şeker vatandır, vatan satılmaz diye propagandayla yola başlayan Şeker İş Genel Başkanımız, Genel Merkez Yönetimimiz, şube başkanlarımızın katkısı çok büyüktür. Çünkü özelleştirme sonucunda şeker stratejik bir üründür. Yaşananları hep beraber gördük, ülkemiz gördü. Bugün iyi ki Şeker İş Sendikası var dinleme noktasına geldiysek bu Genel Başkanımızın ve Genel Merkez Yönetimimiz katkısıyla olmuştur. Sayın Genel Müdürümüz yapmış olduğu yatırım desteklerine teşekkür ediyoruz. Tüm çalışanlarımıza emeği geçen, fabrikamıza değer katan bizim için çok değerlidir. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
iki bin yirmi ikide yeni gelen müdürümüz, Allah binlerce kere razı olsun, çalışkan, üretken, herkesten razı olsun.
Ee, başkanım biz dedi burada pancar ekibiyle ilgili bir çalışma yap- yapıyoruz. Sizden ricam pancar ekebilir misiniz? Tabii ki bununla ilgili derhal pancar ektik. Buradaki hedefimiz şu: Susurluk'ta poları yani şeker değeri yüksek pancar yetişmiyor olgusunu yıkmaktı. Ve gerçekten biz ektik. Şeker fabrikasının teknik ekibiyle beraber çok müthiş bir polar seviyesine yakaladık. Tabii bu insanlar örnek olunuyorsa, üreticiler örnek olunuyorsa şeker üretimine, pancarı üretimine ne yapıyor? İnsanlarımız teşebbüs ediyor.